Girdim.
Geldin mi?
Aynen.
Yine 4-0 birinciyim PvP'de. Oh.
Ya. 2'ye 1 adamlık mı lan? İtler. Oğlum o kill'i bana bırak. 3 kere vurdum ben o adamı. Gel. Benimki daha büyük. Varyak alalım değil mi?
Bardak alıyorum.
Süvari kıran değil. Kuvvetli balta uzmanı mı? Dol.
Dolgulu zırh delikanlı aldım. Evet, o yüzden fazladan 5 adam verdi.
Ben yanındayım senin. Gel gidelim direkt. 35-35 daha 70 kişilik bir duvarı bence geçemezler şuraya kursak ya.
İnşallah. Da buraya niye duvar kuruyoruz?
Abi biz niye duvar kuruyoruz? Biz...
Sağa doğru gel, sağa doğru gel, bayrak kuruyoruz.
Aynen. Şurayı kuralım bence bir duvar.
Adam var.
Yakın dur. Yakın dur. Kalkan duvarı verdim. Yan yana gezelim. Neredesin sen?
Ben de verdim.
Sen neredesin? İkimiz yan yana gezmeliyiz.
Yanındayım ya.
Bizimkilerin yakın durması için bizim yakın durmamız lazım mantıken değil mi? Geliyor bunlar.
Gel, rushlarız, sıkıntı yok. Sağa doğru gel.
Seninkiler biraz şey yaptı böyle. Aha. Ben kayıyorum, sen yandan gir. Arkadan girdi bize ama.
Kale yaptım.
Tam bunlar buradan çıkamayacak. Kestim şövalyeyi. Geldiler mi?
Kimin okçusu ya? Geldi.
Kanka charge versene. Ya da verme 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 verme.
Verdim. Verdim, verdim, verdim. Burada, burada ver.
Etrafımızı saramayacaklar ya, hadi. Okçunun destek çıkması lazım bize. Okçun.
Sarı... Bizim adam arkada bekliyor.
Evet salak.
Soldan adam geldi.
Oo, arbaletçi var.
Soldan adam geldi.
Arbaletçi var. Bizi okluyor.
Geri çekil.
Ben çok kayıp vereceğim bu çıkışta ya. Bütün öndekiler benim askerim. Yukarıya almamız lazım.
Ya.
Adamım gitgide azalıyor. Tamam. Ben senin yanında gezeceğim çünkü 10 tane adamım kaldı.
21 benim de.
Tamam 30 kişiyiz işler.
Gerçek.
Şu bayrağı alalım, gel arkaya.
Çarşıda bunları araya aldık. Araya aldık.
Budur ya.
Nerede kaldı adam? Bir kişi kaldı, 5 adamı kaldı.
Şu Çinli.
Sıkıntı yok, aldık.
Nerede ki o beş?
Bayrağı tut.
Charge verem de nerede olduklarını öğrenem ya. Selamun aleyküm. Buraya gel, buraya buraya buraya. Nereye gidiyorsun?
Bu arada beklediğimden fazla atlı verdi.
Girdiği yere bak.
Ve atlı yok.
O kalkanın bir yere kadar dayanacak ha.
Gel yine bir sağdan gidelim gel. En sağa gel. Kapıdan geçmeyelim.
Bak bu sefer 32'şer adamımız var. En sağ mı geleyim?
En sağdan gel. En sağa. Bak sağdan giriş var. Nereye gidiyor burası?
Sen gir, ben
Kafkasya'da... Ulan buradan kaleye giriş yok. Bekle, ben biraz geç kalacağım.
şu an süvariyle karşılaştım.
Ben geliyorum şu an kapıdan da buradan giriş yok.
Şu an burada süvari intihara girdi resmen. Ben arkasını kapatsam bir süvarinin ne olur?
Buradan bir süvari geldi.
Hacı süvariyi biçtik şu anda.
Gördüm, bana geldi şimdi.
Biçmedik de yani bir nevi biçtik, öyle diyeyim ben.
Bana geldi şu an. Hop vurun.
Oo, okçular var. Kanka kare yap. Girer girmez.
Neden?
Girer girmez kare yap. Okçuları bayağı kalabalık çünkü.
Dur, girişe vurmuyor.
Girişte yok zaten. Ben şu an bak bekliyorum seni burada.
Sola mı gittin sen? Ha gördüm seni.
Yok ben sağdakiyim. Soldaki savaşa girdi, ben ona desteğe gidiyorum. Sen sağ tarafı tutsana.
Sağda adam yok ki.
Ama okçular falan var, gelebilirler.
Aha sağdan biri geliyor. Bizim okçuları kim tutuyor?
Evet o yüzden. Arbeletçiler var o yakında. Güzeldi güzel güzel, yok ettik bir birliği burada. Kare yap kare. Kanka sola gitmemiz lazım. Okçuyu indirip sola gitmemiz lazım.
Okçuya gidiyorum ben şu an.
Tamam o gitti, ben sola gidiyorum.
Okçuya rushladım.
Okçu öldü zaten. Okçuya ben gelmiyorum.
Okçuyu geberttim ben.
Okçuyu gebertince 3 sıralama atladım biliyor musun? Şeyde sen sıralamada.
Vallahi ben hiç bakmıyorum oraya. Nerede kaldı?
Şey bayrakta ya. Çok az bir şey var.
Bir şey söyleyeyim mi? Burası Stugliano'nun yeri.
Hacı Sürge'yi burada yenilmez gibi bir şey ya. Charge verdim ben ya.
Dın, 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 dın.
Oğlum bu arada Vlandia'yı full herkes seste olsa burada Vlandia ile savaş kazanılır.
Koordinasyonda belki.
Kalkan duvarının arkasına koyduk mu böyle çift eli şeyler var ya.
Ha.
Onlarla arkaya kaçanları indirdik mi alırız bu savaşı.
Alabilirsin evet. Ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Burada taktik yapsan hani arkadan birisi kaçtı mı zaten kazanacaksın.
İşte taktik yapmak için buraya en az 6 kişi girmemiz lazım. Hepimizin aynı takımda olup. Bir yerde bir çavuş birliği var ama
Kestik. RP'nin güzelliği herkes gerçek insan oluyor. Mesela ben RP'de kuşatma yaptım. 200 vs 100 falan yaptık galiba veya 400 vs 200 olabilir. Ben zaten yazmıştım. Sayıca çok daha fazlaydık ama adamlar bizi yendi mesela.
koordinasyon hacı ya çok önemli.
Adamlar o kadar güzel bir şey savunması yaptılar ki kale savunması. Bak kapıyı araştırıyoruz. Adamlar kapıyı açtı. Bizden bir kısmımız girdi, kapıyı geri kapadılar. İçeriye giren herkes öldü.
Kıyım olmuştur orada ha.
Aynen kıyım oldu böyle. Bizim ordunun böyle dörtte biri içeride kaldı. Hep erittiler taktiği. Çok güzel taktik falan yaptılar. Sonra merdiven dayadık duvarlara. Merdivenden çıkamıyorsun abi. 50 kişi bekliyorlar. Her çıkan ölüyor merdivenin orada.
İşte taktik oyunu ya. Bu
Mancınığımız olmadığı için duvarları yıkamadık. Mesela kazandı adamlar. En son şey yapmıştık. Duvarlara şey dayadık. Kule var ya yürüyen.
evet.
Onu dayadık son çare olarak ama artık adam kalmadığı için aldılar.
Ha, asker sayınız azaldığı için.
Aynen.
Sen öl kardeş.
Ve sanırım sona doğru onu yıkmış da olabilirler. Tam hatırlamıyorum.
Oğlum kim kaldı bitmedi bu savaş ya? Bir kişi var şu an. O da yukarıda VS atıyor bak. İki kişi gitti.
Çare verdim bulurlar kendileri.
Aşağı mı atladı? Niye süvariler başka yere gidiyor?
Aa sağdan giriş var bak.
Ulan bir kişi ya. Ha buldum.
Kaleye mi taklanmış?
C bayrağında aşağı atladı. Tamam o öldü, oradan çıkamaz. Çıktı.
C bayrağına gelsene be.
Kanka C bayrağından çıktı adam ve kazandık.
Bir şey göstereceğim. Bak buraya çok hızlı okçu koyulur.
Evet. Şu an karşımdaki sensin değil mi?
He?
Gördüm seni o işaret yaparken. Gene aynı aldım ben, değiştirmiyorum zaten iyi.
İyi. 3-0 aldık biz bu turu.
<laughs> Bu sefer farklı yollardan gitmiyorsun değil mi?
Yok aynı yerde. <laughs> Orası daha çok süvari için, böyle hızlı giden birlikler için.
Bu defa burada süvari geliyordur gene.
Sen nasıl o kadar hızlı gittin ya?
Aa, sağdan geliyorlar bu sefer.
Tutarız.
Evet. Okçularından önce gelmem lazım buraya da. Ben sağ giriş tutayım, sen sol giriş tut öncelikle bence.
Öyle mi yapalım?
Evet, çünkü süvari var, ne olacağı belli olmaz. Ben sağ tarafa kare verdim. Kare verirsek daha etkili oluyor bence. Eyvah, bizi biçiyorlar şu an.
Sen burada ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun? Oo.
Lan bir adam öldüremediler ya.
Bir tane arbaletçi var karşıda ama çok fena vuruyor şu an.
Bizim okçular eriyor.
Önlerine geldim, kalkan yapıyorum, ne yapayım?
Çok kişi yaradı ya.
<laughs> İki kişilik kalkan duvarı. Sol taraf, aa geliyorlar, arkana bak, arkana bak. Destek çekiyorum buraya, hemen indirelim burayı. Çünkü bu tarafa tırmanıyor hepsi. Geldi benim askerler de. Sen burayı harcarız hızlıca. Aa, asker geldi. Arkalandık, arkalandık.
Ben çarşıya kaçıyor adam.
Kanka arkana gel, arkaya gel, arkaya gel. Buraya güzel taktik yaptılar. Şu an arkamızda bir sürü çavuş var.
Gel benimle, gel benimle, gel. Nereye kaçıyorsun?
Kaçmıyorum. Askerler saldırıda kaldığı için tekrar toparlanmam gerekiyor şu an. Kalkan duvarında kal. Arkana yetiştim. Geçemez şu an burayı. Hatta bence yarıp girebiliriz biz buraya ya.
Rushladım, rushladım, rushladım.
Ben de.
Sıraya ver, rushla.
Bizimki direkt öldü galiba bu sefer. Yok, hala hayatta ama çok kayıp vermiş. Baksana şuna.
Adamın piyadeleri bize karşı bir hiç.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor. Ben tutuyorum ilk başta, çabuk gelmen lazım. Geldi.
Kale verdim ben şu an.
Saldırı versen. Sen kalkan duvarında kal, ben charge verdim. Askerlerini kurtarmaya geldi garip. O okçu var. Okçu var, kalkan duvarı yap.
C'yi al, C'yi al, C'yi al oğlum, nereye gidiyorsun?
Benimle gel, benimle gel. Kanka adam okçuları gördün mü? Dikkatli ol. İlerleyelim mi yavaş yavaş sence? Ben
Bayrak bizde, bayrak bizde, bir şey olmaz, gerek yok.
öldürün onları ya. Heh şöyle. Oğlum çok kayıp veriyoruz lan. Oğlum burada 30 tane arbaletçi var ha.
Hasar veremez ki bizim kalkanlara. Şu adamı da bir öldürelim, çok gıcık etti bak o ya.
Kanka ama bir yere kadar veremez bence.
Oğlum ne yapıyorsun? Bir yere kadar değil, hiç veremez.
Gel gidelim ya. Ben
Bence gitme, erirsin. Adamlar hala var baya bak, adamlarda 31 kişi var.
okçu hacı, sıkıntı yok ya. Kalkan.
31 kişi adamlar. 10 kişiyle nasıl gidecekler gel.
Tamam.
Ben 18 kişiyim.
Sıkıntı yok, gel işte. Tamam gel işte, şu okçulara karşı koyalım ya.
Hayır bak, hiçbir şey yapamazlar, gitme. Kovalama, öleceksin oğlum, bak gitme. Sen niye saldırıyorsun ki? Aa vuruldum.
Kal burada.
Getiriyorum adamları.
Ben şu an çok güzel yerde yer tutuyorum. Mükemmelim şu an.
C'ye kimse... Aa adam C'yi alacak ama. Ben C'ye bırakamam.
Nasıl alacak?
Adam C'yi alacak tek başına.
Nasıl alacak? Sen kal o zaman C'de.
Bir tane atlı adam var. Kimse kalmıyor ya C'de ben gelirsem.
Oğlum eğilerek vuruşumdan kurtuldu adam az önce lan.
Bence senin rushlamaman lazımdı. Adamın var mı hala? 8 adamı var.
Var be. Kanka ben aşağıda adam kaybetmedim ki çok fazla.
Geri kaç.
Gelsene sen de şuraya. Alırız bunları gelsen ya.
Gelirsem atlı adam var diye direkt bayrağı almaya gidiyor.
Tamam, o zaman kal.
Gördün mü adamı?
O zaman kal.
Sen oyalatsan bile kazanacağız yani şu an.
Ben zaten amacım oydu ilk inerken de. Baktım doğru düzgün saldırmadı bana. O yüzden hücum ettim. Biraz daha ilerledim. Girişi tutacaktım normalde.
Ben şu an gelsem free kill zaten orası. Ama bayrağı salacağız. O yüzden gelemiyorum.
Ben geri püskürttüm bu arada. Gidiyor şu an.
Ya gelmezlerse her türlü bilmiyoruz şu an.
Aha, hücum verdi. Burada 5 kişilik kalkan duvarım var benim şu an.
<laughs>
Sıkı durun.
Bir tık ölüyorsun gibi sağ üstte.
Ölen ilk asker bendim biliyor musun? Duvarı ben bozdum.
Oğlum bir tane kill alsaydın bari. Bir tek ben mi kaldım?
Kanka oğlum.
Bir tek ben kaldım. 3 v 3v1 atıyorum şu an.
Kanka ben erittim zaten okçusunu. 30 kişiydi. 16 kişi.
3v1 atıyorum şu anda.
Kanka hiçbir şey yapamaz sana. Ben 7 kişiyle 15 tane okçu kestim. Hayır, hareket etme, sabit kal. Ne yapıyorsun?
Salacağım.
Ha, gerçi evet. Karşıdaki okçu fark etmez.
3v1 attığım kayda geçtim. 3v1 attım abi ya, ben daha ne yapayım.
Üçüncü olmuşum la.
Helal.
Ha, bu da saklana saklana birinci oldu ha.
<laughs> Herkese haber verdi bu sefer.
Oo, harabeler kesin çıkıyor o zaman. Şu gözükmeyen haritaya versek seçtiririz lan. Versene, gözükmeyen harita neymiş?
Hadi ver ver verdim. Bu arada 2-1 sayısı da orası geldi.
Gözükmeyen harita risk alıp Kuzeyit verdim. Kuzeyit batan ya.
Değişik.